Varmış, orada ruhsat varmış. Abi ruhsatı alalım.
Mustafa böyle gel. Tamam ben de.
Çekici kabul ediyorsa bak ben arabayı çekeceğim.
Devam edelim.
Bir adam var.
İlimiz genelinde huzur ve güven ortamının devamlılığının sağlanması, suçların önlenmesi ve işlenmiş olan suçlarda suç faillerinin yakalanması amacıyla ilimizin muhtelif noktalarında hemen hemen personelimizin tamamına yakınlığının ve ekiplerimizin tamamına yakınlığının katılımıyla huzur ve güven uygulaması yapıyoruz bu akşam. 27 Kasım 2018 tarihinde aramızdan ayrılan Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli polis arkadaşımız Birol Öztekin. Kendisini bu tarihte şehadete gönderdik, şehadete yürüdü. Huzur ve güven uygulamamızın adına da o yüzden Şehit Birol Öztekin Huzur ve Güven Uygulaması adını koyduk. Arkadaşımıza atfen ilimizin genelinde giriş ve çıkışlarda, otoparklarda, parklarda, halkın yoğun olarak bulunduğu yerlerde, umuma açık alanlarda gerek yaya devriye olarak, gerek sabit kontrol noktaları olarak, gerekse ekiplerin marifetiyle ve katılımıyla uygulamalarımız devam edecek. Dediğimiz gibi ilimizde suçun işlenmesini önleyeceğiz. Önlemek adına elimizden ne geliyorsa, yapmamız gereken ne varsa yapacağız. Suç faillerini yakalayacağız. Şu ana kadar arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalarda birçok aranan şahıslar yakalandı. Arkadaşlarımız yine sorgulamaya devam ediyorlar.